Değerli kardeşlerim, onun için biz yerimizi çok iyi belirledik. Milletimiz böyle durumlar için ne der biliyor musunuz? Gavurun ekmeğini yiyen gavurun kılıcını çalar. Yeter artık. Bu millete kılıç çaldığınız. KPSS sorularını çaldılar. Milletin zekatını, sadakasını, kurbanını çaldılar. Himmet diyerek milletin çoluğunu, çocuğunu, rızkını çaldılar. Suriye'deki kardeşlerimize, değerli kardeşlerim, gönderdiğimiz yardımların önünü kesip onların hayatını çaldılar. Utanmadan, sıkılmadan Bayırbucak Türkmenlerine gönderilen yardımlarla ilgili spekülasyonlara girdiler. Bu casusluktur, bu ajanlıktır, bunun hesabını da verecekler. Düşün artık milletin yakasından. Kamikaze gibi saldırıp durduğunuz yer. Bilesiniz ki hani Yahya Kemal diyor ya, galibet, çünkü bu son ordusudur İslam'ın nidasıyla sıkı sıkıya sarıldığımız Türkiye'dir. Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bunu bilesiniz.